Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'nın Muratpaşa bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede gıda sektöründe faaliyet gösteren Gökmen Bey ile birlikteyiz. Şimdi Gökmen Bey'den gıda sektörüne dair tüm detaylı bilgileri hep birlikte alacağız.
Uzun zamandır düşünüyorduk zaten. Bu pandemi sürecinde de bir durgunluk oldu. Yeni bir sektör arayışına girmiştik. Dedik en azından hedeflediğimiz bir sektöre giriş yapalım dedik. Karar aldık. Uyguladık.
Gıda sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz. Peki gıda sektöründe hangi hizmetleri sunuyorsunuz Antalya halkına?
İçeriklerimiz biraz karışık. Normalde bazı işletmeler bir ürün üzerine odaklanır. Yani bir kategori üzerine odaklanır. Biz biraz geniş kapsamlı yaptık. Hani ilk önce bir nabız alalım. Halkımız bulunduğumuz bölgede hangisi revaçta, hangisine hitap edebiliyoruz. Ondan sonra küçülmeye de gidebiliriz. Olduğu gibi de devam edebiliriz. Ev yemeklerimiz var. Bazı ızgara çeşitlerimiz var. Ondan sonra fast food grubu zaten mevcut. Hani herkese hitap etmemiz gerekiyor. Ondan sonra özel el yapımı ürünlerimiz var. Zaten aile işletmesiyiz. Annemle çalışıyoruz. Onun kendine has özel yaptığı yemekler de mevcut. Onları da ayrı pazarlıyoruz zaten.
Aslında gıda sektörü dediğimizde aklımıza her firmada belli başlı kategoriler gelir. Bunların başında fast food olabilir, ev yemekleri olabilir. Ama siz kendinizi bu şekilde sınırlandırmadınız ve seçenekleri fazla tuttunuz ki her kitleye hitap edebilin. Ve aynı zamanda dediniz ki annemle birlikte çalışıyorum. Biz de gerçekten annenizin yaptığı yemeklerin tadına baktık. Buradan izleyicilerimize de seslenelim. Gerçekten oldukça lezzetli yemekler. Mutlaka denemenizi tavsiye ederiz. Ama önce bir detaylı bilgi verelim. Annenizin en iddialı olduğu yemekler hangileri?
Yaprak sarması var. Zeytinyağlı. Yani her yerde bulunmuyor. Bulunduğunda da çok verimli olmuyor, olmadığını düşünüyoruz en azından. Ve bulunduğumuz bölgede de biz bir araştırma yaptık az çok. Hani bu bölgede mevcut değil. İnsanlar da çalışıyor. Yapması zor, meşakkatli bir iş olduğu için hani arzulayan, canı çeken, işte ulaşmak isteyene ulaşsın diye böyle bir ekleme yaptık. Mesela mantımız var. O da el yapımıdır, özeldir. Pirinç pilavı yapıyoruz. Onda iddialıyız. Ondan sonra yani ev yemekleri grubunda zaten iddialıyız. Yöresel bir annem var. O da sevgisiyle yapıyor diyelim yani. Yemeklerde iddialıyız. Ama fast food grubunda çok büyük bir iddiamız yok. Hani ne kadar iddia sağlayabiliriz ki? Standart, yani belli bir üst limit var. Yani orayı geçemezsiniz. Standart ürünler, standart kalıplar. Ama ev yemekleri tabii ki baharatı olsun, içerikleri olsun çok farklı yerlere gidebilir lezzeti. Yani acıkan, böyle pandemiden bunalıp çıkıp gelip bir şeyler içmek isteyen herkesi bekleriz.